Herkese merhabalar. Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı haftadan beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Kimler Kızılcık Şerbeti dizisi hiç bitmesin istiyor? Video beğenem sayımızı gösterelim. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti dizisinde Merve Boluğur ismi geçmeye başladı. Neden Merve Boluğur diye soran arkadaşlar için biliyorsunuz Doğa, Doğa karakteri Fatih'ten boşandı ve artık Sıla Türkoğlu'nun kısa sürede diziden ayrılması düşünülüyor. Peki arkadaşlar, kimler Doğa karakteri yani Sıla Türkoğlu diziden ayrılmasın, Kızılcık Şerbeti dizisine devam etsin isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterin. Dediğim gibi arkadaşlar, şu an hiçbir şey kesin değil ama Merve Boluğur diziye dahil olabilir. Sıla Türkoğlu yani Doğu karakteri Kızılcık Şerbeti dizisinden ayrılırsa arkadaşlar yerine Merve Boluğur gelebilir. Tabii ki de bunlar konuşuluyor. Detaylar geldikçe ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.